Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda yeni başlayanlar için kripto adı altında kriptoyu bir yerlerden duymuş ama bu sistemin bir türlü parçası olmayanlar için kısa videolar halinde kriptoyu ve bu alanda başlamak için öğrenmeniz gerekenler hakkında bir seri yapıyor olacağım. Elbette daha önce aşinaysanız yüksek potansiyel coin incelemelerimiz, güncel airdrop, testnet ve hepimizin katılım sağlayabileceği güzel ön satışların videoları da gelmeye devam edecek. O zaman serimizin ilk konusuyla başlayalım. Kripto para nedir? Nasıl ortaya çıktı? Kripto para güvenlik açısından kriptoloji yani şifreleme kullanan dijital ve sanal bir para birimidir ve matematik temelli şifrelenmişlerdir. Aslında bizler yıllardır zaten kredi kartlarımızla olsun sanal parayı kullanıyorduk. Elimize herhangi bir para birimi geçmiyordu. Hatta eminim ki çoğumuz yanında itibari para dediğimiz kağıt para bile taşımıyordur. Kripto paralar da temelde bu mantıkla çalışıyor. Dünyadaki diğer para birimlerine karşın bu kadar çok ilgi görmesinin ve benimsenmesinin en temel nedeni ise herhangi bir hükümet veya merkezi otorite tarafından yönetilemiyor olması. Tabii şimdilik. Bu da bu para biriminin daha güvenli ve özgürlükçü bir yapı içinde olduğunu gösteriyor. Peki kripto paralar nasıl ortaya çıktı? Kripto dünyasının en büyük sırlarından biri de olan ilk kripto para yani Bitcoin'i kim ortaya çıkardı? Bitcoin'in kurucusu olarak kaynaklar Satoshi Nakamoto ismini işaret ediyor ve cinsiyetinin erkek olduğu biliniyor forumdaki bilgilerine dayanarak. Fakat işin ilginç yanı bu ismin kimi veya kimleri temsil ettiği bilinmiyor. Yani kripto para birimlerinin atası diyebileceğimiz Bitcoin, Satoshi Nakamoto takma ismini kullanan bir kişi veya grup tarafından geliştirilen açık kaynak kodlu bir yazılımdır. Hali hazırda birçok söylenti dolaşıyor olsa da şu anda net olarak bu ismin karşılığının kim veya kimler olduğu bilinmiyor. Gelelim işin can alıcı noktasına. Kripto paralar güvenli mi ve hacklenebilirler mi? Evet, kripto dünyasındaki en önemli nokta elbette güvenlik kısmı.
Kripto paralar merkezi bir otorite ile yönetilmediği için temelinde güvenlidir diyebiliriz. Karşı karşıya oldukları en büyük tehdit ise hacklenme. Milyar dolarları aşan işlem hacmi dolayısıyla kripto paralar çok fazla saldırı alabiliyor. Fakat çoğu sizin kripto paralarınızı sakladığınız sıcak cüzdanları hedef alıyor. Sıcak cüzdan ne derseniz, sıcak cüzdanlar sizin işlem yapabildiğiniz cüzdanlar. Bunlara borsadaki spot cüzdanınızı örnek gösterebilirim. Yani borsanızın açığı bulunup oradan bakiyenize zarar gelmesi veya borsanın çökmesi sonucu o şekilde zarar edebilirsiniz. Yani kriptonuzu kaybedebilirsiniz. Tabii buna karşın yüklü meblağlarınızı MetaMask gibi soğuk cüzdanlara aktarmanız daha mantıklı olur. Hatta en iyi çözüm Ledger donanım cüzdanlarıdır. Ona da serimizin ilerleyen videolarında yer vermeye çalışacağım. Peki Bitcoin hacklenemez mi derseniz, kripto paraların güvenliğinin temeli blockchain adı verilen bir teknolojiye dayandığından şu anki bilgisayarlarla hacklenmesi neredeyse imkansız. Çünkü hacklemeye çalıştığınız bir blok diğer tüm bloklara bağlıdır ve birini hacklerseniz diğer bloklar hemen oradaki hatayı bulur ve hacklemenize olanak vermez. Size okuduğum kitaptan şöyle bir örnek vereyim. Blok zincirlerini ayırt eden özellik, bilgileri değişmez bir şekilde depolayabilme yeteneğidir. Yani bilgiler değiştirilemez ve hacklenemez. Bu özellik tasarımın bir parçası ve muhtemelen de blok zincirinin en önemli özelliği. Bunun nedenlerine birazdan değineceğiz. Örneğin bir takım araç gerecin nakliyesi için deniz ötesi bir şirkete şu anda para aktarmak isteseniz, bankanızın şirketin bankasına büyük olasılıkla da bir çeşit aracı banka üzerinden gönderdiğiniz paranın meşru olduğunu söylemesi gerekir. Gönderdiğiniz paranın hesaba yatması da birkaç gün sürebilir. Öte yandan deniz aşırı şirketin kullandığı bankanın da bu paranın meşruiyetini doğrulaması gerekir. Bu süreçte her adım için bir ücret ödenir. Aslında bu ödeme itimat karşılığında yapılmaktadır. Bir blok zincirdeki işlemlerin değişmez niteliği, aracı kurumlara ve ödemeler duyulan bu gereksinimi tamamen ortadan kaldırır. Çünkü paranız değiştirilemez bir şekilde adınıza kaydedilmiştir.
Ve bu parayı istediğiniz gibi harcayabilirsiniz. Her para aktarmada paranın yeni sahibi kayda geçilir. Paranızı iki defa asla harcayamazsınız. Yani blockchain'i kandıramazsınız. Ya da size ait olmayan para üzerinde hak talep edemezsiniz. Kayıt defterinin bu kesinliği blok zincirinin itimatsız olarak adlandırılmasına neden oldu. Yani algoritmaların hacklenemez mekanik doğası itimat gereksinimini ortadan kaldırıyor. Yani arada aracı bir kurum olmadığı için blok zinciri hacklenemez. Evet arkadaşlar, yeni başlayanlar için kripto serimizin ilk videosunun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz ve serinin devamı için like atmayı ve sonraki videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın.